Eskiden <clears throat>
Bu adam da RP'ye başladı ya. Allah helal olsun. Bu ne yaptık oğlum? Biz insanlara ne yaptık ya? Barış abi bile RP'ye başladı ya.
insanlar dumanla mesajlaşırlarmış. Ama şimdilerde mesajlaşmanın en güvenli yolunu size göstereyim mi?
EDRP Barış Özcan.
<coughs> Geliyor.
This tape will self-destruct in 5 seconds. Good luck, Jim.
Evet, mesajlaşmanın en güvenli yolu görevimiz tehlikede olduğu gibi kendi kendini yok eden mesajlar kullanmak. Tabii şimdilerde kasetler, teypler mi kaldı? Her şey dijital, gözlüklerin üzerine yerleştirilen çiplerle bile haberleşebilmek mümkün hale geldi. Doğru. Yine
Barış abi vücut yapıyor mudur lan acaba chat? Böyle vücut yapan bir şey yok mu böyle bir? Vücudu böyle sanki bir kaldırsa alttan böyle six pack'ler, mix pack'ler böyle çıkacak gibi değil mi? Net yapıyordur var ya. Ağırlık. Yoga var mı? Yoga var evet.
de artık neredeyse insan hakları kadar değerli hale gelen dijital haklarımıza sahip çıkmamız lazım. <coughs> Kendime not, bir daha banyoda çekim falan yapmayacağım. <laughs>
This message will self-destruct in 5 seconds.
If I let you know where I'm going, I won't be on holiday.
Tom Cruise'un bu son sözüne dikkat, çünkü 8 Şubat'ta yürürlüğe gireceği duyurulan WhatsApp'ın gizlilik ilkesiyle ilgili bize çok güzel bir ipucu veriyor.
Helal olsun.
Biliyorsunuz büyük tartışma yarattı bu konu. Mesajlarımız okunacak mı, başkalarıyla paylaşılacak mı diye.
Ben kabul ettim bu arada.
Oho abi, sen bize bunları niye anlatıyorsun ya? Biz kendi aramızda konuştuk, tartıştık. Hatta WhatsApp'a geri adım bile attırdık. Şubat'tan Mayıs'a çektiler o kararı. Hadi ya, WhatsApp'ı silelim mi konusunda konuşmak için biraz geç mi kaldım yani?
Burada çok güzel ya. Yani
Ben yeni gündeme gelen
3 yıl önce Facebook'u silelim mi?
bu WhatsApp vesilesiyle onun kurucusunun son derece ilginç hikayesine, alternatif uygulamalara ve en önemlisi de data ve metadata kavramlarına çok kısa bir değinmek istiyorum.
Soktu. 1-0. 1-0.
Çünkü sadece bu mesajlaşma uygulaması ve onun aldığı bir kararla ilgili değil bu konu.
Barış abi koydu.
Dijital dünyaya transfer ettiğimiz dijital kimliğimizin bir parçası.
1-0.
Biz gerçek dünyada nefes alıp verdiğimiz gibi dijital dünyada da data üretip tüketiyoruz ve bundan geri dönüş yok. Ama gerçek dünyada nasıl sağlıklı bir vücuda sahip olmak için çaba sarf etmemiz
Nasıl yani abi? Tam böyle cahil anlatır gibi değil mi?
gerekiyorsa dijital dünyadaki varlığımızın sağlıklı ve güvenli olabilmesi için de bir şeyler yapmalıyız. Bunun için de pek fazla duyulmayan o metadata kavramını bilmeliyiz. Sadece birisine mesaj yolladığımızda değil, internette ya da bilgisayarımızda yaptığımız hemen tüm dijital işlemlerde data üretmenin yanı sıra farkında olmadan metadata da üretiyoruz. Diyelim ki birisine mesaj değil de güzelce bir mektup yazacaksınız. Ne yaparsınız? Açarsınız kelime işlemci programınızı ve yazarsınız mektubunuzu, öyle değil mi?
Evet.
İşte dosyanın bu içeriği sizin oluşturduğunuz bir datadır. Siz yazdığınız için farkında olduğunuz bir bilgidir. Çoğu kişinin doğal olarak fark etmediği şey, siz bunları yazarken kullandığınız uygulamanın siz fark etmeden başka bilgileri de üretip kaydetmesi. Hemen bir deneme yapalım. İnternette herhangi bir dosya formatını aratabiliyoruz.
Nasıl yani ya?
En çok kullanılan belge formatlarından Doc uzantılı bir dosya araması yapmak için arama kutusuna file type doc yazdıktan sonra aranacak kelimeyi yazabiliriz. Herhangi bir şey. Konumuz WhatsApp olduğuna göre onu arayalım. İlk çıkan sonuca tıklayınca içinde WhatsApp geçen bu belgeyi bilgisayarıma indirdim. Bu bir okul tarafından WhatsApp'ta çocukların güvenliği hakkında yazılmış bir belge. İçeriğine bakınca kimin yazdığını bile anlayamıyoruz, öyle değil mi? Şimdi bu belgenin göremediğimiz kısımlarını, yani metadatasını bulabilmek için şöyle bir siteden kontrol edelim.
Evet.
Hangi programla tam olarak hangi tarih ve saatte oluşturulduğundan tutun, kim tarafından hangi şablon kullanılarak yazıldığını ve en son kimin tarafından değiştirildiğini bile görebiliyoruz. Bu metadata bilgileri kesin doğrudur diyemeyiz çünkü sonradan değiştirilebiliyor ve hatta kaldırılabiliyor. Ama çoğu kişi bunların farkında olmadığı için
Bir bok anlamadın değil mi? Yo, anladım oğlum. Yani diyor ki atacağınız nude'lara dikkat edin. Başka birine attığınız da orada gözüküyor diyor yani. Onu da size söyleyeyim. Öyle her birine başka bir nude atın diyor yani burada Barış abi aslında. Çünkü ona attıktan sonra o nude başkasından başka birine giderse o biraz daha sıkıntı oluyor diyor yani. Tek tıklamalı nude atın, o nude atıldıktan sonra kendini yok etsin diyor yani. Olay tam olarak o bence.
ve programları varsayılan özellikleriyle
Alttan da mesajı veriyor ama.
kullandığı için muhtemelen bu metni oluşturan Bayan Jenny belgeye yazmadığı halde kendi isminin görünebileceğinin farkında bile değildir şu anda. İşte yazdığımız tüm belgeler, çektiğimiz tüm fotoğraflar, dijital olan her şey buna
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim ben? Ne oldu? Geldi 1-0 chat koydum 1-0.
benzer metadatalar içeriyor. Yani kişisel bilgilerimizin güvenliği konusu internet ve hatta bilgisayarlar kadar eski bir konu.
1-0.
Ne WhatsApp'la başladı ne de onunla bitecek. Dediğim gibi ben bu videoyu hazırlarken WhatsApp Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki kullanıcılarına zorladığı bu yeni gizlilik ilkelerini Mayıs ayına kadar ertelediğini duyurdu. Ama gönderdiğiniz mesajların içeriğini her ne kadar uçtan uca şifrelese de, ki orada bile bazı arka kapılar olduğunu biliyoruz, şifrelenen kısım sadece mesajın kendisi, yani data, onun etrafında oluşturulan metadata ta 2016 yılında
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkına. Bak bir 5 dakika bir ciddi olmak istiyorum da kusura bakmayınız. Biraz sallayacağım önüme gelene. Hatta böyle genel olarak sallayacağım. Abi bir sürü şey gördük Instagram'da. Yani gerçekten dünyanın bütün dertleri, dünyanın her şeyi, kullandığın tüm programlar, o Tinder'da ulan kendime yakın bir kız bulabilir miyim olayı geçti ve bütün o bilgilerini verdiğin olayı geçti. Amına koyayım şu WhatsApp'ın şu sözleşme olayı mı sana koydu yani? Gerçekten olay bu mu yani? Bana bir anlatsana Allah aşkına ya. Yani tüm verdiğin o bilgiler bitti değil mi o tüm verdiğin bilgiler? O WhatsApp'ın sözleşme olayı sana bayağı koymuş olması lazım yani. Ben var ya bu arada hiç umurumda olmadı. Direkt verdim kabulü.
Kullansınlar. Helal, hoş olsun. Sadece bir şey rica ediyorum. Böyle kötü fotoğraflar bulursanız benim hakkımda önce bana gelirsiniz, öyle başka yerlere vurmadan önce. Teşekkür ederim, sağ olun.
Beri paylaşılıyor.
Başka bir şey demek istemiyorum.
Ve bu gizli bir konu değil. Gayet güzel ve anlaşılır bir Türkçe ile açık açık web sitelerinde yazılmış durumda. Aman canım, ben zaten ayda yılda
Ya Barış Özcan dis ne alaka? Adam da aynı şeyi söylüyor zaten. Adam sadece güzel bir dille anlatıyor. Barış Özcan'la aramızdaki tek fark bu yani Barış abiyle.
bir tanıdığım birkaç kişiye mesaj atıyorum, ne olacak ki? Buna benzer konuyu önemsizleştiren diyaloglara şahit olan Edward
Kardeşim bu ülkede Swarm diye bir şey var ya. Swarm diye bir şey var. Kim ne derse desin. Gidin. Benim annem bile kullanıyor. Yani ne buluyorlar anlamıyorum. Ne buluyorlar anlamıyorum hiçbir şekilde. Ve bunu zaten yüksek yaş çevresi kullanıyor. Nereye gitseler sırf bir tane puan alacağım diye. Bunu bu arada anneme de sordum ne anlıyorsun diye. Sırf bir tane puan alacaklar diye konumlarını gösteriyorlar abi. Swarm'den. Ya bir şey atıyorsun. Nerede olduğunu söylüyorsun mesela. O sana puan veriyor. Olay tam olarak bu uygulamadaki. Olay tam olarak o kanka. Yani nerede olduğunu söylüyorsun ve puan alıyorsun. Tam olarak bu. Güzel kız düşüyor oradan. Al. Cantekin'e bak. Al. Vay. Aynen öyle. Neden yani? Neden? Ama olay WhatsApp'a gelince aynı kişi bana şu mesajı atıyor. Ya bu WhatsApp'ta bir böyle şeyleri varmış işte, gizlilik işte, kişisel bilgilerimizi falan çalıyorlarmış da sıkıntı olur mu? Anladım. Güzel. Olur. Olur. Sıkıntı olur.
Snowden diyor ki, metadata kelimesini anlatmakta güçlük mü çekiyorsunuz? Onu aktivite kaydı
Puanı ne yapıyorlar? Ne bileyim puanı ne yapıyorlar? Para kazanmıyorlar herhalde yani. Para kazanıyorlarsa siz de atın.
kelimeleriyle
Bir işe yaramıyor diye biliyorum bu arada.
değiştirin.
Ben anneme canlı yayında niye diss attım ya?
Gönderdiğimiz ve aldığımız mesajlar şifreleniyor olabilir.
Kendi anneme diss atar oldum ha.
Ama başta gönderici ve alıcının kimlik ve konum bilgileri dahil olmak üzere pek çok metadata bilgisi, yani aktivite kaydı takip ediliyor ve bunlar birleştirilerek kullanıcı profilleri oluşturuluyor.
Özür dilerim anne. <laughs> Özür dilerim.
Bu bilgilerden sadece kimlerle mesajlaşıp mesajlaşmadığım metadatasını bakın nasıl analiz edebilirim. 4 gruba ayırırım. Mesaj gönderdiğim ve mesaj aldığım kişiler.
Hayırsız evlat.
Arkadaşlarım, akrabalarım. Mesaj gönderdiğim ama cevap almadığım kişiler. Patronum ya da yetkililer.
Mesaj gönderdiğim ama cevap alamadığım kişiler. <laughs> Kurumuş boğazım. <laughs> Bu resmen kurumuş boğazım.
Mesaj göndermediğim ama mesaj aldığım kişiler. Bankalar, pazarlamacılar, aklınıza gelebilecek tüm izinsiz kullanıcılar, Facebook, mesaj almadığım ve bana mesaj göndermeyen kişiler ki bu da en büyük kitle. Evet, bu sonuncu grup benim için son derece önemsiz gözükse bile başkaları için çok anlamlı bir bilgi içeriği olabilir. Çünkü benim gibi 2 milyar kişinin sadece bu verilerini birleştirerek dünyanın en
Ben şeyi almamışım ya. Gözlüğümü almamışım. Chat şunu bir izle.
Daha önce Twitch Prime'ı duydunuz mu? Duymadıysanız birazdan duyduklarınızla şaşıracaksınız. Twitch Prime sayesinde her ay bedava oyun kazanacak, Amazon'daki yeni oyunlarda indirim hakkı kazanacak ve reklamsız Twitch yayını izleme, özel emojiler ve chat bölümünde rozet, en önemlisi ise sevdiğiniz binlerce yayıncıdan herhangi birine her ay bedava abone olarak onlara daha fazla destekte bulunacaksınız. Evet, yanlış duymadınız. Bedavaya abone olacaksınız. Üstelik Twitch Prime aktifleştir.
Geldim geldim tamam geldim. Geldim, ne olmuş yani bir Twitch Prime reklamı yaptıysak be. O kadar şey yapıyoruz. O kadar para veriyoruz yani. Bu çekilişler, çekiliş değil hediyeler. Hediyeler öyle bedavadan gelmiyor yani. Kusura bakmayın, bir abone olun biz sizde ya. Ayıptır ya, bir abone olun ya. Daha bu ay kaç ne hediye verecekmişiz bu ay? Bakalım bu ay ne hediye vereceğiz. Bu ay 2 tane hediye vereceğiz bak. Hediyelere bak. Birincisi profile girdim. Birincisi Instagram özel iPhone 12 Pro. Sadece katılıyorsun, etiketliyorsun, beğeniyorsun, takip ediyorsun. Olay bu. Ocak ayı çekilişi tamamen size ilgilendiriyor bu. Bir tane PlayStation 5 veya Xbox Series X, bir de 50 tane 100 TL'lik wallet. Sadece abone olman yeterli. O gün yayında bulunmana gerek yok. Her şeyi biz yapıyoruz. Git lan. Tamam.
Gelişmiş ilişkiler ağını ortaya koyabilirsiniz. Bu sadece bir metadataydı. Facebook gibi şirketler bunun gibi binlerce
Mastercard'la Prime ne? Mastercard'la Prime'a kaydolanlara 2 ay free sub'lık var. Nasıl yani? Herhangi bir Mastercard'la Prime'a sub olunca 2 ay free sub mı veriyor? Nice, güzel. 9 tane veriyorum. 9 tane veriyorum. Dur Kemal. Kendimiz müzisyen çekiliş.
Çekiliş he, çekiliş geliyor. Çekiliş geliyor. Makara var. 1 11 metre full kasamız var şu an. Bekle.
Nerede o 9 tane veriyorum diye. Dur 9 tane veriyorum diyen nerede ya?
Ulan şu triceps'e bak, triceps'e bak.
Her şey zaten burada oldu. Ne olduysa var ya. Dur haberden bulalım ya.
Ben de daha bilmiyorum olay.
iPhone'u satın.
Cezası ile karşı karşıya kalabilir.
Bu kasadan 9 tane var. 9.
Demedim yani.
Bu kasadan 9 tane var, 9.
Enes Batur, Reynmen'in de aralarında bulunduğu 10 isim hakkında soruşturma başladı.
Sosyal medya fenomenleri başlatılmış olan bu soruşturma sonrasında 10 milyon TL'ye
Çok iyi ya. Kemal'in yüzündeki şey peki.
kadar adli para cezası ve eylemin niteliğine göre hapis cezası ile karşı karşıya kalabilir.
Bu kasadan 9 tane var. 9.
<laughs> 9 tane var, 9.
Milyarlarca insandan toplayıp, birleştirip, kıyaslayıp çok ayrıntılı kişi profilleri oluşturuyor.
Of of.
Birisinin pazartesi 14.42'den 15.26'ya kadar bir jinekologla mesajlaştıktan sonra 16.14'te aile planlama merkezini aradığını, 8 dakikalık bir sesli görüşmenin ardından ... nokta üniversitesi öğrencileri grubuna mesajlar gönderdiğini biliyor. Ama mesajların içeriğini bilmiyor, şifreli.
Ne oldu ya?
Bir cümlede özetlediğim şu aktivite kaydı yani metadata oldukça ayrıntılı bir demografik bilgi toplanması için
Ne oldu ya? Pazartesi 14'ten 15'e jinekologla 16.14'te aile planlama merkezi 8 dakika sesli görüşme üniversite öğrencileri grubu.
yeterli ve bilgi bu çağın altını. Facebook 2014 yılında WhatsApp uygulamasını eski birer Yahoo çalışanı olan bu iki gençten 19 milyar dolara satın aldığında yer
Bu nedir ya? CIA bu hesaplara bakıyormuş.
yerinden oynamıştı. Soldaki şortlu arkadaş Brian Acton bir anda dünyanın en zengin 339. kişisi haline geldi. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü kendisi bu işe kalkışmadan önce Facebook'a iş başvurusunda bulunmuş ve onu işe almamışlar. O da Mark Zuckerberg'e sen misin beni işe almayan deyip WhatsApp'ı geliştirmiş ve 19 milyara satıp bir de üstüne Facebook'ta işe girmiş.
CIA.
İşe girmiş çünkü gerçekten de sattıktan sonra orada çalışmaya ve ürünü geliştirmeye 3 yıl boyunca devam etmiş. Okuduğum röportajlarda anlattıklarına bakılırsa kullanıcı verilerinin Facebook'un diğer hizmetleriyle birleştirilmemesi için de epeyce bir çaba sarf etmiş. WhatsApp'ı satın alan Facebook'un sahibi Zuckerberg onlara hadi artık şunu monetize edelim, içine reklam almanın bir yolunu bulun dedikçe o tam tersini yapmış. Bu sefer mesajları şifreleme özelliğini getirmiş 2016'da. Tabii aralarındaki bu anlaşmazlıklar giderek şiddetlenince de 2017'de artık basmış istifayı ve WhatsApp'tan ve Facebook'tan ayrılıp bambaşka bir işe girişmiş. Şimdi o hangi işe giriştiğini birazdan anlatıp bütün konuyu birleştireceğim.
BIP'i kurdu. BIP. BIP.
Çünkü ne yapmaya başladığını duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız.
BIP'i kurdu.
O istifaya giden en önemli olay şu.
Geliyor.
2016'nın yaz aylarından itibaren WhatsApp her ne kadar mesajları şifrelemeye ve bunu da açık açık kullanıcılarına bildirerek kullanıcı nezdinde bir güven uyandırmaya başlamış olsa da bir yandan kullanıcı bilgilerini ve hatta telefon numaralarını Facebook'la paylaşmaya başladı. Bu konu yine bugünlerde olduğu gibi özellikle global kamuoyunda konuşulmaya başlanınca da bir açıklama yaptılar ve dediler ki Facebook ve WhatsApp kullanıcı bilgilerini otomatik olarak birleştirebilmek teknik olarak imkansızdır. Ama bu yanıltıcı bir beyandı ve işin ucunu bırakmayan Avrupa Komisyonu gördüğünüz bu basın açıklamasıyla 110 milyon euro ceza kestiğini duyurdu ve o günden bu yana WhatsApp Avrupa Birliği ülkeleri için ayrı, dünyanın geri kalanı için de ayrı ilkeleri yayınlayıp kullanıyor.
Oy.
Yanlış anlaşılmasın, Facebook 19 milyar başlangıç yatırımı yaptığı ve ayakta
Nasıl da koymuştur ha Mark Zuckerberg'e o kadar şey. Dur.
Serveti 30 milyar dolar artan Zuckerberg dünyanın en zengin 3. insanı oldu. Mark Zuckerberg 87.8 milyar dolarlık net servetiyle. Nasıl koymuştur var ya, of nasıl koymuştur ya. Vallahi var ya, gece uykusu kaçmıştır biliyor musun? Gece uyku kaçmıştır yani. Ne yapacak bu adam, nasıl yaşayacak lan bu saatten sonra?
Tutabilmek için her gün milyonlarca dolar harcamak zorunda kaldığı bir hizmetten kar elde etmenin yolunu elbette bulmak zorunda. Ama kar edeyim derken kullanıcı güvenini sarsacak bu tür hareketler yaparsa işte bunlar da er ya da geç ortaya çıkar. Ve bir kez çıkınca artık
Kemal dördüncü mü? <laughs>
geri adım atılsa bile kaybedilen o güveni kazanmak o kadar da kolay olmayabilir. Peki biz ne yapalım abi şimdi? Yani bak kararı ertelediklerini söylüyorlar. WhatsApp'ı bu arada silelim mi? Silersek yerine ne yükleyelim? Biz de kendi ilkelerimizi belirleyelim. Şu aralar herkes sosyal medyada birbirine Telegram ya da Signal gibi bazı uygulamaları tavsiye ediyor ama böyle kulaktan dolma bilgilerle hareket etmek yerine konuya daha analitik yaklaşalım. Ben toplam 12 farklı haberleşme uygulamasını inceledim ve bunlara şu ilkesel soruları sordum.
Bip yok abi burada.
Kendini imha eden mesaj
Bip niye yok?
özelliği var mı? Bağımsız güvenlik analizi yapılmış mı? Metadata şifreleniyor mu? Mesajlar varsayılan olarak şifreleniyor mu? Peki açık kaynak kodlu mu? Bu tabloya bakarak herkes kendi ilkelerine göre seçtiği uygulamaları kullanabilir.
Oo.
Tabloda da gördüğümüz gibi Signal bunların içerisinde en güvenli olanı gibi gözüküyor ve bu arada mesajları şifrelemek için de Signal protokol denilen bir yöntem kullanıyor. Peki bu yöntemi başka kim kullanıyor biliyor musunuz? WhatsApp. Ancak WhatsApp'ın bağımsız güvenlik analizi yapılmadığı ve açık kaynak
Oğlum WhatsApp kıpkırmızı.
kodlu olmadığı için puanı gördüğünüz gibi burada düşüyor. Öte yandan Signal kar amacı gütmeyen bir vakıf olarak kurgulanmış ve tamamen açık kaynak kodlu.
WhatsApp'ta bir şey yok. <laughs>
Varlığını da bağışlarla sürdürüyor. Peki bugüne kadar Signal
Bir dakika, ben bir mesaj sileyim şuradan. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz chat. Ne olur ne olmaz şimdi.
yaptığını biliyor musunuz?
Olmaz yani.
Soldaki şortlu arkadaş. WhatsApp'ın
Kime nude attın sen? Orospu Eray'a. <laughs> Eray kullanır şimdi o göt ya da WhatsApp çalmasın.
kurucularından Brian Acton 2017'de Facebook'la yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle
Meler ben sinyal geçiyorum. <laughs>
istifa etti demiştim ya. İşte sonra Signal Vakfı'nın kurulumunda ve bu yeni uygulamanın geliştirilip ayakta tutulmasında aktif bir rol üstlendi.
Meler ben signal'a geçiyorum meler.
Kısaca bir zamanlar sen misin beni işe almayan deyip WhatsApp uygulamasını geliştirip satan aynı kişi oradan istifa edip sen misin WhatsApp'ı monetize etmek isteyen deyip karşısına Signal uygulamasıyla çıktı.
Oo.
Tabii bu son olaylarla çok miktarda yüklenince o da bazı teknik zorluklar yaşamaya başladı.
Oy.
O başka. Hiçbir ürün kusursuz değil. Hepsinin artıları ve
Kullanılıyor mu peki Türkiye'de? Gerçekten böyle çevrenizde Signal kullanan biri var mı chat? Bildiğiniz.
eksileri var. Önemli olan kullanıcılar
Türkiye'de galiba WhatsApp'tan sonra Telegram geliyor anladığım kadarıyla, değil mi? Yani BIP vesaire işin şaka kısmı da WhatsApp'tan sonra Telegram mı geliyor Türkiye'de? BIP abi o kadar değil, Telegram kadar kullanılmıyor ya. Ben ya WhatsApp'ı duyuyorum ya da Telegram'ı duyuyorum yani. Colgate dedi biri ya. Of.
olarak bizlerin farkındalık kazanması. Ve ben bu tür konuların artık kamuoyu nezdinde geniş şekilde konuşulmaya başlanmasından da oldukça memnunum. Çünkü özelde WhatsApp ya da Signal gibi mesajlaşma uygulamaları ve genelde de Facebook ve Twitter gibi sosyal medya mecraları bizlerin hayatını zannettiğimizden çok daha fazla ölçüde etkiliyor. Olumlu ya da olumsuz olarak. Medya ve internetin bireysel ve toplumsal etkileri konusunda Yalın Alpay'la yapılmış çok güzel bir söyleşiyi dinledim geçenlerde. Sizlere de tavsiye ederim.
Sizin yıllarca çalıştığınız bir konu üzerine Wikipedia'dan saçma sapan bir argümanla karşı çıkılıp bunun arkasında da duruluyor. Burada da bilgi felsefesinde şunu düşünebiliriz. Artık kişinin kendi zihninde dengeleyeceği, kendi aklına, usuna vuracağı, kendisinin içinden bir şeyler katacağı bir dönem artık sonlanıyor ve zihinsel olarak obezlik başlıyor.
Bu videonun sponsoru olan Vote One platformunda buna benzer haftalık söyleşiler düzenlenmeye başladı. Hepsini takip edebilirsiniz. Vote One sosyal medyanın bu olumsuz ve ayrıştırıcı etkilerini azaltıp dünyayı gerçekten ilgilendirmesi gereken bazı konularda misyonlar üstlenmenizi, bu konularda söz söylemenizi sağlıyor.
Güzelmiş lan program. Güzelmiş bu arada.
Bu platformun ilkeleri ve kullanımı ile ilgili ben de şöyle bir video kaydettim. Sizin de etrafınızda artık haberleri takip etmiyorum, ettikçe moralim bozuluyor diyenlerin sayısı çoğalıyor mu? Sanki dünya her gün daha da karanlıklaşıyor gibi. Oysa karanlıktan korkmamız, kulaklarımızı tıkamamız, bir kenara saklanmamız gerçeği değiştirmiyor. Aksine dünyayı güzelleştirmek, onu daha yaşanabilir kılmak bizim elimizde.
Evet.
Açıklamalar bölümünde verdiğim linki kullanarak Vote One'da siz de seçtiğiniz misyonları takip ederek yapıcı çözüm önerileri getirmeye başlayabilirsiniz.
This message will self-destruct in 5 seconds. Good luck, Ethan.
Videonun başında şakayla karışık mesajlaşmanın en güvenli yolunun kendi kendini yok eden mesajlar olduğunu söylemiştim. Siz hangisini seçerseniz seçin, kendinizi tek bir yönteme, tek bir mecraya emanet etmeyin. Kendi ilkelerinizi belirleyin ve bunları da arada bir arkanıza bakıp kontrol etmeyi unutmayın.
Ha, şey diyor o zaman.
Kaç tane kullanacağız ki? Yani Discord var. Şimdi ben çok kullanmıyorum bu arada, onu söyleyeyim ya. Benim bilgilerim güvenlidir. Mesela sayayım ben size telefonumdaki uygulamaları. Şimdi sosyal kısmına gelelim. TikTok var. Twitter, Discord, Facebook, Skype, Twitch, Instagram, YouTube, Pinterest. Pinterest'te ben niye? Ha doğru, Wallpaper. Evet, Wallpaper doğrudur. Pinterest gerçi. Aa yok, evle ilgili şeyler de var Pinterest'te, doğru. Başka şeyler de var, onu şimdi söylemeyeyim, kanal kapanmasın. Snapchat, Facebook Gaming. <laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Messenger, başka da yok galiba. Çok kullanmıyormuşum bu arada ben ya. Gayet kafi bence. Kendini satmışsın birader sen. <laughs> Yok be oğlum, ne satması be. Ben oğlum var ya benim. <laughs> Sen bitmişsin oğlum, sen bitmişsin.